dört Ekim'den herkese selamlar. sekiz tane maçım var. dördü bu videoda, dört de katıl özel videoda. Katıl özel videoda genel bir fikstür değerlendirmesi yaptım. Onun haricinde de Telegram'da bugün yine kendi kombinimi paylaşacağım. Kanala katılmak istiyorsanız video açıklamasında link var. Telegram'a gelmek istiyorsanız yine video açıklamasında ayrıntılı her şeyi anlattım. Onları yaptıktan sonra bana mesaj atabilirsiniz. Mesajlara gün içinde teker teker dönüyorum. Birinci maçım İsviçre Alt Ligi'nden Etoile Nyon maçı. Ev sahibinin son dört maçında on yedi gol olmuş. Nyon'u iki üç maçtır videoları alıyorum. Alt ligden böyle kendimize bir takım bulduk. Hiç de üzmedi bizi. Üst bitirdi. Bu sezon sekiz tane maç oynamış Nyon takımı. Pardon, dokuz maç oynamış. İlk maç hariç kalan sekiz maçın hepsi üst bitmiş. Burada maç sonu biri de yakın görüyorum. Nyon savunması berbat. bir yetmiş oran var. Mesela ev sahibi liderliği oynadığı için bu maçı kazanabilir. Çünkü deplasmanın savunması berbat. Ama iki buçuk üst aldım bir elli orandan. İsteyen maç sonu bir, bir yetmiş orandan da deneyebilir. İkinci maçım Augsburg-Gladbach maçı. Normalde üstler geçerdim. Bu maçı biraz araştırdım. Bence bu maça bugün yüklenme olacak. O yüzden buradan nasıl kaçabiliriz? İlla ki videoyu almak istiyorum bu maçı. Kaçmaya çalıştım. Biraz da mantıklı geldi bana. Augsburg maçları bu sezon çok sert geçiyor. Ev sahibi takımının birkaç maçının özetine baktım. Temaslı futbolu seviyor. Gittim hava durumuna baktım. Almanya'da bugün bu maçın oynanacağı stat, bu maçın oynanacağı yer yağmurlu, hava yağışlı gözüküyor. Hakeme de baktım. Kolay kart çıkaran bir hakem. Florian Badstübner diye bir tane hakem var. Bir de genel Augsburg maçlarındaki kart sayılarına baktım. İşte bir maçta sanırım üç kart olmuş. Diğer maçlarda dört ve üzeri kart olmuş. Bazı maçlarda yedi kart, sekiz kart falan çıkmış. Toplam kart sayısı üç buçuk üstte bir kırk açmışlar. Ben burada Augsburg'dan dolayı, yani ev sahibi takımdan dolayı hem temaslı futbolu sevdiği için hem de yağmurlu hava kartlara çok müsait olduğu için, hakem de buna meyilli olduğu için üç buçuk üst toplam kart aldım bir kırktan. Üçüncü maçın Verona Venezia maçı. Verona'nın oynadığı altı maçın beşi iki buçuk üst, bir tanesi iki sıfır bitmiş. Yani oynadığı bütün maçlarda en az iki gol olmuş. De, şimdi Verona üç maçtır kaybediyor. Bence bu maç Verona için çıkış maçı. Venezia da kötü, Verona da kötü. Ama Verona bir takımı yenecekse bu Venezia'dır. Şimdi burada Verona'nın oranı iki otuz bir. İsteyen deneyebilir. Verona kaybetmez, denenebilir. bir yirmi bir çifte şans oranı var. Ben toplam iki gol aldım. bir yirmi altı oran açmışlar. Verona Venezia maçında en az iki gol olur diyorum. Üçüncü maçım buydu. Dördüncü ve son maçım Karlsruhe Darmstadt maçı. Karlsruhe namağlup ve şöyle ligde yedi maç oynayıp altısında iki tane gol atmış en az. Burada ben Karlsruhe tarafına bir buçuk üst girecektim. Kafamda o vardı. Dünkü Karabağ maçından dolayı katılda Karabağ'dan yattık sadece. Karabağ maçından dolayı orada da Karabağ iki gol atar dedim. iki bir kaybetti maçı. Atamadı ama maç üst bitti. Orada dilim yandığı için ben Karlsruhe Darmstadt maçına iki buçuk üst aldım. bir kırk oranı var.
Zaten bu sene Karabağ'dan bir kere yüzümüz gülmedi. O kadar denedik. Yani kardeşler de yazıyor, Azeri kardeşler alınmasınlar. Sürekli abi işte Karabağ ne olur, Karabağ ne yapalım, Karabağ kazanır mı, Karabağ gol atar mı? Hep alıyoruz, hep de bizi patlatıyor. Daha da Karabağ maçlarını almayı düşünmüyorum. Çünkü şey gibi oldu, Arsenal gibi, Trabzonspor gibi. Bir de Karabağ çıktı. Bir türlü oradan istediğimiz oranı yakalayamadık. Özetle dört tane maçım var. Etoile Nyon maçı toplam iki buçuk üst. Augsburg Gladbach maçı toplam kart sayısı üç buçuk üst. Verona Venezia maçı toplam gol bir buçuk üst. Ve son olarak Karlsruhe Darmstadt maçına da toplam gol iki buçuk üst aldım. dört maçta katıl özel videoda var. Onları da görmek istiyorsanız ya da Telegram'a gelmek istiyorsanız yapmanız gereken şeyler, her şey, linkler falan ne varsa hepsi video açıklamasında var. Hafta sonuna iki tane güzel video hazırlıyorum yine. Hem cumartesi hem pazara ayrı ayrı geniş videolar gelecek. Bugün de biraz rölantide geçirelim. Bakalım hafta sonu iyi maçlar var. Görüşmek üzere.